Söylesene, artık anlat hadi. Aklına yeni bir fikir geldi mi?
Onu normale döndüreceksin, değil mi?
Yok yok, saçmalayıp duruyordu sürekli. Ve önce efendinin fikrini bilmeliyim. Evet, söyle.
Yani onu sihrinle normale döndürmeyecek misin Cumru? Hep böyle mi kalacak?
Hayır.
Bizden bir şey saklıyorlar. Ve kardeşim onların planlarını bozması gerekirken kendi planına odaklandı.
Gerçekten mi?
Yapmayacağım.
Tamam. Palmiye ağaçları uzun. Çevir. Çevir beni zıplayan bir topa hemen.
Büyülü iksirim sadece bir saat işe yarayacak. Ondan sonra abimin suratı eskisi gibi olacaktır. Fazla zamanımız yok kardeşim.
Ali Bey, yaptığın hiç doğru bir şey değildi. Şimdi bu üçü sana olan kızgınlığımın bedelini ödeyecekler. Şimdi senden intikam almanın tam zamanı.
Ne demek tam zamanı?
Sessiz ol!
Böyle bağırmak sağlığın için iyi değil. Bunun farkındasındır umarım. Bak. İksirim onları nasıl da işe yaramaz hale getirmiş, suratlara bak. Sana söylemiştim kardeşim. Zeheri yenmek hep imkansız oldu. Mümkün değil. Benim sihirli güçlerim onları ele geçirdi. Bu sayede onların elinden kurtulmayı başardım.
Bu üçü hakkında derhal bilgi istiyorum. Adlarını, güçlerini, adreslerini, her şeyi bilmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.